Gençler kolay gelsin.
Beğendin mi ablacığım?
Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya.
Ablacığım beğendiysen ver. Beğendiysen ver. Karıştır abla, karıştır abla, karıştır abla.
Kahramanca dalgalandırıyor bayrağını.
Karıştır, karıştır.
Bravo sporcuya.
Ablam, ablam baktıysan ver.
Gel ablacık gel.
Ver koyalım poşete, ver koyalım poşete.
Kudurtuyor bunlar. Ercan dokun oğlum. Hop. Bak marifetine bak şunların abla gel.
Aman. Oynatıyor bunlar, oynatıyor bunlar. Hop hop hoplatıyor bunlar.
Oynatıyor. Bak geçen hafta Angelina Jolie Hatay'a ziyarete geldiğinde yoksulları iki koli kendi ellerimle hediye ettim. Cristiano Ronaldo'nun manitası Irina Shayk'a.
Para üstü vereceğim abla, bir saniye.
Kuzey.
Karıştır, ver, ver.
Kardeşim. Allah'ım ya Rabbim. Gözlerime inanamıyorum ya.
Oğlum dur, ayıp oluyor ya.
Oğlum sen önümüzdeki hafta çıkmayacak mıydın? Çok özledim kardeşim.
Dur bir tanem benim. Dur şimdi dedikodu yapacaklar. Uzak dur.
Bekle lan, geliyorum.
Hadi bakalım.
Ercan al şu C vitaminlerini, ver benim pabuçları, sen devam et kardeşim.
Evet, yıkılıyor tezgah, yıkılıyor tezgah. Ayır, seç, ayır, karıştır. Madonna'ya bugün üç koli verdim bundan. Madonna üç koli aldı. Elle para üstü vereceğim abla, bir saniye. Karıştır, karıştır, karıştır. İpek gibi kumaş bunlar, ipek gibi kumaş.
Mardin'de yaptım askerliği. Çok zor günler geçirdik, çok. Tabii senin yanında zorluktan bahsetmek ayıp olur şimdiki.
Annen nasıl?
Daha da gitti aklı. Beni bile bazen tanıyor, bazen tanımıyor.
Çok genç değil miydi be oğlum?
Öyle. Öyle ama unutmak istediği ne kadar çok şey varmış demek ki. Her şeyi unuttu. Her şeyi Kuzey. Abim nerede kalıyor şimdi? Yengem söylene söylene olsa da bakıyor. Ne yapsın? Neyse beni boş ver, sen anlat. Askerdeyken hapiste olanları duydum. Aylarca hastanede kalmışsın.
İyiyim şu anda, iyiyim. Çok şükür bir şeyim yok.
İyi sen mesele de yok o zaman. Cemre, yukarıdaki kafede çalışıyor.
Cemre!
Gözüm ya.
Gözünü kapadın, gözünü kapadı. Görmediniz mi? Gözünü kapadı.
Ya nereden çıkartıyorsun?
Ya vallahi kapadın, gözünü kapadın.
Ya oyun bozanlık yapmayın.
Ya ne yapıyorsun be?
O Kuzey.
Gözüne mi geldi?
Ya çok hayvansın Kuzey.
Affedersin. Cemre dur bakayım bir. Ya dur bir bakayım bir, bir saniye.
Ya bırak.
Cemre.
Ya Cemre kalkma ya. Daha devam edeceğiz. Sıra bize de gelecek.
Oynamıyorum ben.
Cemre.
Oho!
Ya Cemre.
Eh be abi.
Abi geliyorum ya. Cemre.
Biz devam edelim ya. Ha Mine çevireyim mi?
Ne haber?
İyi. Hoş geldin.
Bugün çıkmış.
Biliyorum.
Biz de öyle dolaşıyorduk. Laflıyorduk.
Geçmiş olsun.
Geçti gitti.
Değişmişsin.
Pardon.
Hadi ya.
Alo.
Sen hala aynı çirosun ama.
Ercan. Tamam kardeşim. İki dakika idare et, geliyoruz oğlum. Tamam yavrum geliyorum. Kardeşim benim tezgaha dönmem gerekiyor.
Tamam sen git.
Akşama kimseye söz verme, Akif'in orada demleneceğiz.
Konuşuruz.
Şş sarı, sallama beni.
Konuşuruz be oğlum, tamam.
Annen hayatta bırakmaz akşam seni. Yemek yiyecekmişiz beraber. Güney beni de çağırdı.
Ben de konuşurum Ali ile yarın. Gönlünü alırım.
E hadi gel. Abinin çalıştığı kulübe gidiyorum. Seni de götüreyim.
Orayla benim işim olmaz.
Ya hadi ne olur Kuzey de gelecek dedi. İşi bitene kadar otururuz beraber. Hem ben yalnız kalmamış olurum o fifiriklerin arasında. Konuşuruz da uzun uzun. Hı?
Peki.
İyi o zaman. Şuradan otobüse binelim hadi gel.
Ne otobüsü ya?
Kuzey, uzak ama.
Bin kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.